Block World'den herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Emre. Bugün sizlerle Minecraft Survival bölüm 1'i çekiyorum arkadaşlar. Odun keserek başlayalım arkadaşlar. Aa, taş balta çıktı. İki taş balta çıktı. Ekmek çıktı, tamam. Elleri aydınlatır lan bunlar. İyi ki bunu sandığı açmışım. Karlı ülkede doğmuşuz lan biz. Sandığı. Şuraya kaşınlarına şuraya. Şu turuncu lan bu. Bunun rengini hiç beğenmiyorum. Şöyle keseyim. Döne döne kesiyorum. Bu ne lan? Bu kadar uzun ağaç olur mu? 8 tane. Ağacın kökü gitti, yaprakları kaldı havada. <laughs> Hadi lan. Ya, bu sefer tam, tam oldu. 14 tane. Orada mağara var. Oraya bir kılıçla kazmayla gideceğim. <gasps> Ha, bura mağara değilmiş ki. Şunu arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu arada birinci videoda, ikinci videoda Atilla vardı. Onun sesini tanımışsınızdır. Gitmiş survival çekmiş. Onun ad gözüküyordu. <gasps> Oh, siktir. Oh, siktir. Lan. Oğlan bir vuruşta gitti. Oğlum bu gitmedi ama. Bay yerlerde bir bok var ama uf be. Ödüm patladı şey çıkacak diye. Şunları da ekeriz. Bitti mi lan? Ha, bitmiş bu. Abi ağaç kendi kendine yok oluyor lan sanki. Da ben neden bunu kazıyorum?
Zaten 3 tane ekmeğim var. Çok fakirim. Birinci bölümdeyim lan. Çok fakirim. Orada kömür var. Onu. Ha. Ya bunu kırıyormuşum, burada çıkan adlar çıkıyormuş be. Ben de zannettim bir bok olacak. Nasıl düşüyordum. Aa, oraya ne lan? Ha, gölmüş. Bir 25 tane topladık lan, yeter mi? Bence yetmez. Birinci bölüm çok sıkıcı geçiyor be. Fırın yapıp bitireceğim birinci bölümü. Ay ev yapıp. Ben de fırın diyorum ha. Kafa yok ki, kafa gitti. Yalan şu ekmeği. Allahu Ekber. Zombiler beni bir öldürsün. Buraya hoca çağıracağım. Allahu Ekber. Tövbe yarabbi tövbe. Ulan. He, ağaçmış. Kes şunu. Lan. Lan. Abi bu ağaçların kökleri neden o kadar büyük? Hep bunu mu kullanacağım ben? Lan yine mi var? Al işte. Ben buraya nasıl çıkacağım lan? Boş. Ona. Lan ağaç kendi kendine yok oldu lan. Hala yok oluyor. Ağacın kökü gitti ya tabi. Oyunun sesini açmadım arkadaşlar, çünkü açınca böyle öcü gibi öcü gibi bir şeyler çıkıyor ama ödüm patlıyor. O yüzden açmıyorum. Bir bağıracağım, yer gök inleyecek he. Bak arkama bile bakıyorum, bak bir şey gelmiş. Aa. Ama neden bu kadar çok az ağaç var lan? Öldük. Aa, ölmemişiz.
Ama biz neden karlı yerde doğduk lan? Karlı yerde hiç hoşlanmam. Bak hala ağaç kendi kendine yok oluyor. Lan 4 tane ladin ağacı fidanım var. 57 ladin odunu. Şunları da bir kesem. Çünkü iyi ki bu gelmiş ha. İyi ki şu taş balta gelmiş. Taş balta olmasa işimiz zordu. 2 dakika anca 20 saniyede zor keserdik. Lan orada kaldı. 2, 64 oldu. 3 tane 64'lük oldu. Aa, fidan alayım. Tamam. Ev yapımına başlayalım ama nereye koyacağım evi? Evi nereye yapacağım? Heh, burayı iyi. Şurası. Şuradan bir böyle başlayayım. Tetikli gibi gidiyorum maazallah. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Resulallah. Küçük yapalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bir şey yapmayı unuttum. Doğuş yerine yapmalıydım bu evi. Doğuş yerine yapmazsam öldüğüm doğuş yerinde doğduğum için bu evi bulamayabilirim arkadaşlar. Spawn pit. Yani spawn pit. Yani. La ağaç ne kadar da çabuk bitti. Ay ağaç diyorum, tahta. Evin yarısını mı yapıp bitirsem, evi bitirip de mi videoyu bitirsem? Bence bitmeyecek. <gasps> Zaten sonundaymış. Lan bir kas. Ulan akşam olursa Allah. Ya abi <laughs> hep yanlış yere koyuyorum ama ha. Kır şunları. 56 tane. Keşke World Edit olsaydı. Keşke tekli oyuncuda da şey olsaydı. Keşke tekli oyuncuda da neydi lan o? Plugin olsaydı da 2 dakika devi yapardık lan.
Siktir. Lan. Lan. Heh. Şunu da şöyle kaz. Abi akşam oluyor. Ha siktir. Akşam oluyor lan. Lan akşam oluyor. Aa. Al işte şimdi zombiler doğacak, götünü sikecek. Aha, al al. Al işte. Al işte. Abi zombiler de biz bittik lan. Hele örümcek hepimizi siker. Abi chest yapmam lazım lan benim. Buraya set on diye kaydediliyor mu? Bana. Ya. İşimiz şimdi çok zor. Ulan ben sabah yapacağım lan. Oğlum sabah yapmam benim lazım lan. Çok korkuyorum lan. Açık. Heh, tamam açık. Haydi bismillah. İnşallah olur. Oldu. Altımızı sıçacağız. Lan. Arkadaşlar ben burada bitireyim en iyisi. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.